Herkese merhabalar. Ben Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan Talaş Üretim Eğitmeni Ahmet Kermenli. Bugün size CNC nedir? CNC tezgahları kullanım alanları hakkında bazı bilgiler aktaracağım. CNC kelimesi İngilizce Computer Numerical Control kelimelerin kısaltılmasıdır. Türkçe çevirisine baktığımız zaman bilgisayarlı sayısal kontrol olarak da söylenmektedir. Yine CNC makineleri günümüzde makine ve imalat sektörü için çok önemli bir yere sahiptirler. CNC makinelerin önemini birkaç kelimeyle anlatırsak eğer, CNC makineler insan gücünü arka plana atarak iş makinelerine devredip seri imalat ve kaliteli malzeme üretmenin yolunu açmaktadır. Örnek olarak torna tezgahında operatörün bir saatte işlediği ve birkaç adet imal edebildiği parçaları CNC tezgahlarda ise dakikalar içinde onlarca hatta yüzlerce parçayı kaliteli bir şekilde üretebiliriz. Bu yüzden CNC makineleri talaş kaldırmak ve seri imalat yapmak için üretim piyasasının vazgeçilmezleridir. CNC tezgahların donanımlarına baktığımız zaman iş parçasının bağlandığı bir tabla, döner aksamların hareket ettiği bir köprü sistemi var. Tezgah hareket veren bir kontrol panelimiz var. Yine besleme üniteleri ve mekanik aksamlar olarak donanımları sayabiliriz. Peki CNC tezgahların çalışma prensibi nasıl gerçekleşmekte? Şimdi hep birlikte buna bakalım. Eksenler arası dediğimiz hareketler iş milini ve tezgah tablasını hareket ettirerek üretilecek parça üzerinden talaş kaldırma işlemidir. Yani bir nevi malzeme uzaklaştırma işlemi yaparlar. Şimdi bu eksenler nelermiş? Hep birlikte bunlara bakalım. Tüm CNC makineler 3 temel eksene sahiptirler. Bunlara baktığımız zaman X doğrultusu da hareket eden X ekseni, Y doğrultusunda hareket eden Y ekseni, yukarı aşağı hareket eden Z eksenleridir. Bunlara ek olarak 3 yardımcı doğrusal eksen daha vardır. Yine 3 de yardımcı döner eksene sahiptirler. Doğrusal eksenler U, V ve W harfleriyle belirtilirken döner eksenler ise A, B, C harfleriyle belirtilir. Bir eksen takımı mevcut. X artı hareketi görüyorsunuz. Yine X'in tam eksi yönünde X, X hareketi görüyorsunuz. Yine okların gösterdiği Y artı hareketi, tam zıt eksende Y eksi hareketi, yukarı aşağı hareketlerde artı Z hareketi, aşağı konumda eksi Z hareketi. Yine bunlara yardımcı eksenler dediğimiz X doğrultusunda hareket eden U ekseni, Y'de hareket eden V ekseni, Z'e doğrultu hareket eden W eksenlerine sahiptirler. Ayrıca yardımcı döner eksenlere baktığımız zaman X'in etrafında döndürdüğümüz açımız A ekseni, yine Y'nin etrafında döndürdüğümüz B eksenine sahiptirler. Yine Z'in etrafında döndürdüğümüz bir C eksenine sahiptirler. Bütün dönüşler, sağa dönüşler saat yönünde, diğer tam tersi hareketler saat yönü ters yönde hareket ederler. Peki bunlar CNC tezgahları kullanmamız için yeterli midir? Tabii ki hayır. CNC tezgahlar Bilgisayar destekli çalışma sistemlerine sahip oldukları için CNC makineleri üzerindeki takımları harekete geçirmek ve herhangi bir parçayı işleyip imalat yapabilmek için CNC simülasyon ya da CAM programları kullanmak gerekmektedir. Bu programlarda işlenmesi istenen iş parçasının bilgisayar ortamında test edilerek yine katı model üzerinden CNC dosyası oluşturulur ve bu kaydedilir. Yine NC dosyası CNC tezgahına aktarılır ve imalat için takım tezgahı referans noktasına çekilerek sıfırlama işlemi yapılır. Tezgahlarımızda bulunan bilgisayar ekranında son kontroller yapılır operatörler tarafından ve imalat işlemine onay verildikten sonra tüm işlem tamamıyla makineye bırakılır. Bir imalat gerçekleştirme süresi parçanın işleme şekline, işlenecek malzemenin çeşidine, yine kaldırılacak talaş gibi birçok etkene göre değişiklik göstermektedir. Kısaca özetlemem gerekirse CNC teknolojisi hızlı bir şekilde hayatımızda yerini aldı ve gelişerek her alanda almaya devam ediyor. CNC tezgahlar ihtiyaç duyduğumuz verimlilik, iş gücü ve kaliteli malzeme üretiminde üst seviyelere ulaşmamızı sağlayacak en büyük yardımcılarımız olmaya devam edeceklerdir. Bugünlük konumuzun sonuna geldik. Yine gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıcakla kalın diyorum.